Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni haberler getirdim arkadaşlar. Serkan Çayoğlu kız istemeye gitti. Özge Gürel'le e, muhteşem nişan töreni yaptılar. Serkan Çayoğlu Özge Gürel'i istemeye gitti ve muhteşem fotoğraflar çıktı. Birbirine bakan iki aşıktan en güzel fotoları sizlerle paylaşıyorum. iki bin on beşten beri birbirlerini seven iki gençten en güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum. Herkes bu haberi beklerken nişan haberi geldi arkadaşlar. Kız isteme töreninden, nişan töreninden sizler için en güzel paylaşımları yapmaya devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Sizler için e, yepyeni kareleri paylaşıyorum. İzlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Serkan Çayoğlu yakışıklılığıyla, Özge Gürel ise e, muhteşem görünüşüyle, güzelliğiyle ortalığı yaktı. Sizler için en güzel fotolarını takdim ediyorum. Nişandan, isteme töreninden en güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum. Hoşça kalın.